Kıymetli Yenişehirli çiftçilerimiz, 2021 Şubat ayından itibaren yaklaşık 3,5 yıldan bu yana gerçekten bir sıkıntı içerisindeyiz. Bunun çok iyi farkındayız. Tarım Bağkuru primlerinizi eksiksiz ödediğiniz halde emekli olamıyorsunuz. İlk günden bu yana bizler sizler için çaba sarf ettiğimizin de farkındasınız. Yaklaşık 3,5 yıl önce bizlere geldiniz, sıkıntınızı ve sorunlarınızı anlattınız. Bizler bu konuda ilk olarak Ziraat Odamızla görüştük. Ardından Sosyal Güvenlik Kurumumuzla bir araya geldik ve sorunu tespit ettik ve çözüm yollarını da masaya yatırdık. Bu kapsamda defalarca televizyon kanallarında ve gazetelerde demeçler verdik, açıklamalarda bulunduk. Geçtiğimiz günlerde İYİ Parti Bursa Milletvekilimiz Sayın Hasan Toktaş ilçemize gelerek Tarım Bağkur'undan emekli olamayan mağdurlarımızla bir araya gelerek onların görüşlerini aldı bu konuda. Ve yapmış olduğu araştırmalardan sonra ise yine geçtiğimiz günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konuda bir araştırma önergesi verdi. İYİ Parti'nin tam 20 milletvekilinin bizzat imza attığı bu araştırma önergesi oldukça ses getirdi. Önümüzdeki günlerde şu an bildiğiniz gibi meclisimizde Plan Bütçe Komisyonu toplantıları bitti bugün itibariyle. Önümüzdeki günlerde ise Bursa'nın Yenişehir ilçesinin çiftçilerinin Tarım Bağkur'undan emekli olamamasından dolayı bir gündem maddesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Ankara'da konuşulacak. Bizler sıkıntılarınızın farkındayız, çözüm yollarını da biliyoruz. Bu konuda ya Sosyal Güvenlik Kurumu bir yönetmelik değişikliği yapacak, çiftçilerimizin bu sorunları ortadan kalkacak ya da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir torba yasada, torba kanunda bu konu gündeme gelerek vekillerimizin onayıyla sona erecek. Bunu bütün parti grupları da biliyor aslında ama maalesef bugüne kadar bir çözüme kavuşturamadılar. Bizler İYİ Parti olarak bu konunun farkındayız, sıkıntıları da biliyoruz. Yenişehir'de yaklaşık 5000 çiftçimiz bu konuda ciddi bir mağduriyet yaşıyor ve sayıları da her geçen gün artıyor. Emin olun, bu konunun takipçisiyiz. Sizler için mücadele ediyoruz ve sonunda sizlerin bu mağduriyetinizi gidereceğiz. Bu konuda sizlere söz veriyoruz.
Yetkililerden bizim sorunlarımıza çözüm istiyoruz.